Yusuf, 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 Yusuf. Ne var lan? Şey, senin abonen elli ya. Evet. kırk dokuza düştü, sonra da kırk sekize düştü. Oha, iki abone kaybetti. YouTube'cular için, için az ama yeni başlayan YouTube'cular için çok büyük kaliteli. Valla ilerler zamanlarda otuza düşer, sonra da bir baktın sıfır. Bok yeriz valla. Hemen bizim short video editlerimiz yapmamız lazım. Hemen. Doğru söylüyorsun abi ama bugün çok video atarsa valla YouTube sapı bizden video attığımız için bizi döve döve şey diyor. Doğru söylüyor. O da doğru. O zaman ne bok yiyeceğiz? Yapacak bir şey yok. De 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 de. O zaman eski çağdan kalma şerefsizlik yapacağız. Ne demek anladım. Bir yerlerden bir şeyler yapıp ya da bir pokla yiyeceğiz. Ha siktir. Bir poklar mı yiyeceğiz? Evet. üç edit atacağız. Çüş. Bir tane birisinin videosunu alacağız. Çüş. Başka bir pok şeyimiz yok. Yapacak bir şey yok. Doğru söylüyorum.